Haksız mıyım Hüsnü? Gencecik çocuk yazık. Bak sen bile bu yaşta kalktın gittin evlendin yuvanı kurdun. Ne güzel. Haksız mıyım? Yaşa başa bakmadın.
Yahu haksızsın demedik de şimdi. Ne alakası var benim yaşımla başımla? Anladık niyetin iyi de yani.
Aman anladın sen. Şş, bırak alınganlığı. Şş, bana bak, bana bak. Sen de git konuş babası olarak. Belki çocuk benden çekindi. Ya erkek çocuk sonuçta olabilir. Esra'cığım yalansa yalan de.
Yani bence siz daha iyi tanıyorsunuz ama bence bir konuş Hüsnücüm.
Tamam olur konuşuruz. Bitmedi bu eşek sıpasının dramı be. Bitmedi ya.
Alınmadın değil mi söylediklerime?
Oğlum, oğlum bir dur.